Urmiye konsolosu olarak Osmanlı'ya hizmet ederken Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla taraf değiştiren Petros, Ruslarla temas kurarak Osmanlı'ya karşı silahlı mücadeleye girişti. Özellikle Hakkari ve Urmiye Gölü hattında Ermeni çetelerle birlikte Osmanlı birliklerine karşı birçok saldırı düzenledi. Savaş bittikten sonra İngilizlerle işbirliği yapan Petros, bağımsız bir Nasturi devleti kurulması için mücadele verdi. Hadi gelin videomuza geçelim ve Ağa Petros'un hikayesini daha detaylı inceleyelim. bin sekiz yüz seksen yılında Osmanlı Devleti'nin doğusunda Hakkari'nin dağlık bölgelerinde dünyaya gelen Petros, Doğu Süryani Hristiyan topluluğuna mensuptu. Kendini özellikle Nasturi kimliğiyle tanımlıyordu. Nasturiler tarihsel olarak Süryanilerle aynı gelenekten gelen, günümüzde ise etnik olarak Asuri kimliğiyle özdeşleşmiş bir topluluktur. Süryani-Nasturi ayrımı esas olarak mezhepsel bir farklılığa dayanmaktadır. Petros'un ailesi bölgedeki Süryani aşiretler arasında saygın bir konuma sahipti. Çocukluğu Hakkari'nin dağlık coğrafyasında geçti. Eğitimini tamamladıktan sonra Hakkari'deki okullarda öğretmenlik yaptı. Genç yaşta Süryanice, Türkçe, Arapça, Fransızca, Farsça, Kürtçe, İngilizce ve Rusça olmak üzere birçok dil öğrendi. Bu sayede Osmanlı Devleti tarafından önce Urmiye'deki elçiliğe sekreter olarak atandı. Ardından bin dokuz yüz dokuz yılında Osmanlı'nın İran konsolosu oldu. yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu çözülme sürecine girmişti. Balkanlar kaybedilmiş, Arap vilayetlerinde isyanlar çıkmakta, Doğu Anadolu'da ise Ermeni meselesi giderek büyümekteydi. Süryaniler bu karmaşık ortamda kendilerine özerk bir alan yaratmak istiyordu. Ancak Doğu Anadolu'daki gerçeklik farklıydı. Kürt aşiretleriyle Süryani aşiretler arasında arazi, otlak ve vergi meseleleri nedeniyle gerginlik vardı. Süryaniler her ne kadar sayıca az olsalar da İran sınırına yakın konumları, Rusya ile temas potansiyelleri ve dağlık bölgelerde askeri kabiliyetleri onları önemli kılıyordu. bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na dahil oldu ve Doğu cephesi açıldı. Ruslar hemen ayrılıkçı yerel güçlerle irtibata geçti. Yani Ermeni, Süryani ve Nasturilerle. Bu noktada Süryaniler ve Nasturiler kritik bir kararın eşiğindeydi. Osmanlı'ya bağlı kalmak mı yoksa Rusya ile işbirliği yapmak mı? Petros başlangıçta temkinli davrandı.
Ancak Osmanlı-Rus Savaşı Hakkari hattına yaklaştıkça tarafsız kalmak zorlaştı. bin dokuz yüz on beş yılı Doğu Anadolu için bir kırılma noktasıydı. Başta Ermeni çetelerinin çıkardığı isyanlar ve Rus ordusunun saldırıları bölgeyi ateş hattına çevirdi. Osmanlı ordusu Kafkas cephesinde ağır kayıplar yaşamış, özellikle Sarıkamış felaketinin ardından cephe oldukça zayıflamıştı. Rus ordusu Doğu Anadolu'da ilerleyişe geçmişti. Petros bu dönemde Ruslarla temas kurmaya başladı. Bu temasın arkasında Rusların Süryanileri koruma sözü ve savaş sonrası özerklik beklentisi vardı. Kısa sürede Süryaniler Rus ordusuyla koordineli hareket etmeye başladı. Petros ise konsolosluk görevini bırakarak Süryanilerden ve Nasturilerden oluşan bir milis gücü kurdu. Bu oluşumun adı Asur Gönüllüleri oldu. Asur Birliği özellikle Urmiye Gölü çevresi, Dilman, Hoy ve Tebriz hattında etkili oldu. Osmanlı ordusu gücünü bölerek bir kısmını Asurların üzerine yolladı. Bu da Ruslarla yapılan mücadeleyi bir nebze olsun sekteye uğrattı. bin dokuz yüz on altı yılında Rus ordusu Van ve çevresinde oldukça ilerleme kaydetti. Asur Birliği Rus ilerleyişi sırasında yardımcı unsur olarak görev yaptı. Ağa Petros'un kuvvetleri Ruslara keşif ve rehberlik yapıyor, Osmanlı ikmal hatlarına saldırılar düzenliyor ve yerel direnişleri organize ediyordu. Sayıları çok fazla değildi, dört ila altı bin arasındaydı. Ancak en büyük avantajları coğrafyayı çok iyi bilmeleriydi. Osmanlı Devleti bunu bir silahlı faaliyet olarak değerlendirerek duruma müdahale etti. Süryanilerin yoğun olarak yaşadığı Hakkari ve Mardin'deki köyler boşaltılarak siviller çeşitli bölgelere göç ettirildi. Dönemin Osmanlı raporlarına göre boşaltılan köylerdeki Süryaniler Halep, Şam, Bağdat ve Beyrut'a yerleştirildi. Göç edenlerin sayısı net olmasa da elli ila yüz bin arasında olduğu tahmin edilmekte. Ağa Petros göç politikasının ardından milislerine Osmanlı karakollarına saldırı emri verdi. Çevre köylerdeki birçok Osmanlı karakolu basılarak ya askerler şehit edildi ya da esir alındı. Osmanlı idaresi bu saldırıları önlemek için doğudaki Kürt aşiretleriyle irtibata geçti. Şikak, Herki, Mamış, Bradost ve Oramar aşiretleri Asuri milislerine karşı mücadele eden aşiretlerden bazılarıydı. Aşiret güçlerinin bu mücadelesi kısmen başarılı oldu ve Asuri kuvvetlerine ağır zayiatlar verdirdi. Tarihler bin dokuz yüz on yedi yılını gösterdiğinde Rusya'da Bolşevik devrimi gerçekleşti. Yeni yönetim savaştan çekilme kararı aldı. Bu karar Doğu cephesi için kartların yeniden dağıtılması anlamına gelmekteydi. Rus birlikleri işgal ettiği Osmanlı topraklarından geri çekilmeye başlarken Asuri kuvvetleri askeri ve lojistik destekten mahrum kaldı. Ağa Petros için bu stratejik bir felaketti. Nitekim Osmanlı ordusu Doğu cephesinde Ruslardan boşalan bölgeleri kısa sürede ele geçirdi.
Fakat Irak ve Suriye cephesinden geri çekilmek zorunda kaldı. Rusların yerine kendisine yeni bir müttefik arayan Ağa Petros, İngilizlerle temas kurdu. İngilizler o sırada Musul'un güneyine kadar ilerlemişti. İngilizler Ağa Petros'tan Osmanlı ordusunu oyalaması için saldırılara devam etmesini istedi. Eğer başarılı olursa Hakkari ve Urmiye Gölü'nün batısını kapsayacak şekilde özerk bir Süryani devleti kurulacağı vaat edildi. Petros, savaşabilecek durumdaki milislerini bir araya getirerek yeni bir Asur kuvveti oluşturdu. Mevcutları yaklaşık bin beş yüz kişiydi. bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı ordusu İran hattında yeniden ilerleyişe başladı. Ağa Petros ve kuvvetleri Sürdüs kasabası yakınlarında savunma hattı kurdu. İran yönünde ilerleyen yaklaşık sekiz bin kişilik Osmanlı kuvveti Sürdüs kasabası yakınlarında pusuya düşürüldü. Yaklaşık beş gün süren muharebenin kazanan tarafı Ağa Petros ve kuvvetleri oldu. Osmanlı ordusu ağır zayiat verirken birçok asker esir düştü. Sürdüz yenilgisinin ardından bölgeye takviye güç gösteren Osmanlı ordusu İran yönünde taarruza kalktı. Ağa Petros ve kuvvetleri bu taarruza direnmeye çalışsa da başarılı olamadı. Kısa sürede Urmiye hattı düştü ve Tebriz'e kadar olan topraklar Osmanlı ordusu tarafından ele geçirildi. Bu bölgede yaşayan Süryaniler İngiliz kontrolündeki bölgelere doğru göç etmeye başladı. İngilizler Irak'ın Bakuba kenti yakınlarında Süryani mülteciler için büyük bir kamp kurdu. Eylül ayında bu kamptaki Süryanilerden yeni bir kuvvet oluşturuldu. Dragon Taburu ismi verilen bu kuvvet, Irak'ın kuzeyinde isyan eden Kürt aşiretlere karşı başarılı mücadeleler verdi. Fakat bu durum Kürtlerle Süryaniler arasında düşmanlık yarattı. bin dokuz yüz on dokuz yılında İngilizler Musul'un güvenliğini sağlamak ve Türk-Kürt ittifakı ihtimalini zayıflatmak amacıyla Kuzey Irak'ta bir Süryani devleti kurmayı planladı. Musul merkezli Hakkari'yi de içine alan bir harita hazırlandı. Ancak Lozan sürecinde Türkiye ile Irak sınırı hakkında yapılan görüşmelerin hassaslığı bu planın hayata geçirilmesini engelledi. İngilizlerin oyalama taktiği uyguladığını fark eden Ağa Petros, bağımsız bir devlet hayali için Fransızlarla irtibat kurdu. Ancak bu girişimi İngilizler tarafından engellendi. Fransızlardan da sonuç alamayan Petros, bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ile temas kurdu. Hazırladığı plana göre Hakkari merkezli özerk bir Süryani devleti kurulacak, Süryaniler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak, her yıl vergi ödeyecek, bölgedeki asker ve polisler Süryanilerden oluşacak, sınır güvenliği Türk ordusuyla ortak sağlanacak ve eğitim dili Türkçe olacaktı.
Ancak bu teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmedi. Türklerden de aradığını bulamayan Ağa Petros, yönünü bin dokuz yüz yirmi üç yılında bir kez daha İngilizlere çevirdi. Bu kez sınırları Musul vilayetinin kuzeyini de kapsayacak şekilde bir harita tasarladı. Van'ın güneyinden başlayarak Sincar Dağı'na kadar uzanan bir bölgede bağımsız bir Nasturi devleti kurulacaktı. Bu devlet Irak'ın kuzeyinde tampon görevi görecek ve Türklerin Musul'a uzanmasını engelleyecekti. Ağa Petros sonuç bölümünde bu devletin Irak için bir kalkan, evsiz Süryaniler içinse bir yurt olacağını vurguladı. Petros'un bu projesinin hayata geçirilmesi durumunda Kürt aşiretleri İngilizlere sorun çıkaracaktı. Bu nedenle İngilizler Ağa Petros'un Nasturi Devleti projesini kabul etmedi. Son kapının da yüzüne kapanmasıyla Ağa Petros devlet kurma sevdasından vazgeçmek zorunda kaldı. Hayatının geri kalanını Fransa'da geçiren Petros, bin dokuz yüz otuz iki yılında Toulouse şehrinde hayatını kaybetti. Artık Anime Tarih Instagram hesabında da kısa anlatımlı Reels videoları paylaşmaya başladım. Destek olmak ve takip etmek isteyenler açıklama kısmına göz atabilir.